Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Adana'dayız arkadaşlar. Yine güzel bir doğal kaynak suyu bulduk. Şöyle güzel bir çeşmeden akıyor. Şimdi arkadaşlar sizde güzel bir şey deneyeceğiz. Yanımda iki tane şişem var arkadaşlar. Bu şişeleri şöyle güzelce bir yıkadım ama ben siz yine görün diye yıkamak istiyorum. Kısa da olsa şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi suyun soğukluğuna bakacağız. Sen gel kenara. Bakalım. Evet. Sen de gel. Dolduruyoruz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar şişemize bakın şimdi normalde. Bakın. Normal halini görüyorsunuz değil mi? Bakın normal halini. Şimdi dolduruyorum arkadaşlar. Doldurduktan sonra şişenin haline bakabiliriz. Adana'da bu sıcak havada arkadaşlar kapaklar nerede? Gel bakalım. Kapaklarımızı da yıkayalım. Temiz ama siz yine görün diye yapıyorum. Evet. Kırmızı kapak suya düşmüş. Onu da yıkayalım. Evet, su çok güzel arkadaşlar. Bakın suyumuzun güzelliğini göreceksiniz şimdi. Evet. Bakın şişeleri gördünüz mü arkadaşlar? Suyun soğuk olup olmadığını şöyle kovamızı çekelim kenara. Soğuk olup olmadığını anlayabilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Buğulandı. Dışı buz gibi oldu. Görüyorsunuz elimde. Adana'da arkadaşlar bu sıcak havada çok güzel bir su. Şöyle göstereyim arkadaşlar tekrardan. Su buz gibi arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman buğulanıyor arkadaşlar. Hemen buğulanıyor. Çünkü harika bir kaynak suyu arkadaşlar. Doğal bir su. E, lezzeti de çok güzel. E, işte sizlere bu videoyu çekme amacım aslında şuydu. Doğada bulunan her şeyin kıymetini bilelim arkadaşlar. Bakın her şeyin kıymetini bilelim. E, çünkü gerçekten de doğal. Hiçbir şey yok içerisinde. Markette satılan ürünler gibi değil bunlar. Gördüğünüz gibi muhteşem. Doğamıza, suyumuza, ağaçlarımıza, bitkilerimize, canlılarımıza hepsine sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel suların kenarına gelip güzel güzel sularımızdan dolduruyoruz, içiyoruz ve mutlu oluyoruz. Hoşça kalın, aşkla kalın, Deniz Yıldızı'nda kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ömrünüz şu suyun berraklığı gibi güzel olsun. Hoşça kalın.